Merhaba arkadaşlar, ben Akkuş, kanalıma hoş geldiniz. Bugün önümde de görmüş olduğunuz gibi Gigabyte parçalarından oluşan bir hazır sistem incelemesi yapacağız ve hazır sistem aldığınızda başınıza neler gelecek, nelerle karşılaşacaksınız biraz bunlardan bahsedeceğim. Bu video Gigabyte Türkiye ve Incehesap işbirliğiyle hazırlanmıştı. Sistemin adı da herhangi bir değişiklik olmazsa haqqus olacak Incehesap tarihinde ilk defa, ama değiştirebilirler bilmiyorum. Şimdi arkadaşlar sistem bana geleli yaklaşık 3-4 gün oldu. Ben Emirhan kardeşime dedim ki sistemi bana müşterinize yolladığınız gibi yollayın dedim. Emirhan da sağ olsun beni kırmamış. Sistem geldi arkadaşlar. Bir koli içerisinde geldi. Eğer aldığınız sistemler büyük olduğu zaman kutusu vesairesi iki koli olabiliyor. Daha öncesinde yapmış olduğumuz bir hazır sistem parçaları çok, işte içinde sıvı soğutucu vesaire var diye iki koli şeklinde gelmişti. Böyle bir hazır sistem aldığınızda tek koli içerisinde geliyor. Siz hazır sisteme bir para ödüyorsunuz arkadaşlar. Bunun içerisinde montaj ücreti dahil, yani Incehesap size bu noktada herhangi bir montaj ücreti ya da kargolama ücreti ekstradan yansıtmıyor. Sistem tek kargo şeklinde elinize ulaşıyor. Eğer isterseniz montajlı ya da demontajlı olarak siteleri üzerinden seçebiliyorsunuz. Montajlı bir şekilde seçtiğinizde sistem size kurulu olarak geliyor. Sadece kargolamada arkadaşlar ekran kartını taktıkları zaman anakartın PCI yuvası bozulabiliyor. O yüzden ekran kartınızı kurulum yaptıktan sonra test ediyorlar. Sistemi komple testlere sokuyorlar. Herhangi bir sıkıntı çıkmazsa ekran kartınızı geri kutunun içerisine koyup gönderiyorlar. Geldiği zaman yapmanız gereken tek şey arkadaşlar ekran kartınızı takmak oluyor. Bana gelen sistemin içerisinde işletim sistemi de yüklüydü. Tabii ki bu işletim sistemi almadığınız takdirde lisanslı olmuyor. Deneme kopyası oluyor. Kutunun içerisinden şöyle bir Incehesap broşürü çıkıyor. Ben bu olaya gerçekten bayıldım. Kuşe kağıt üzerine çok kaliteli bir broşür yaptırmışlar. Aslında normalde benim bu videoda anlatmam gerekenlerin hepsini bu noktada gösteriyorlar. Ekran kartının sisteme montajlanması hakkında hem görsel hem yazılı bir brief hazırlamışlar. Ekran kartının bağlantısının yapılması şeklinde de ikinci kademede de bir görsel artı yazılı bir bölüm hazırlamışlar. Aynı zamanda bir kurulum asistanı koymuşlar. Şu noktada bir QR kod var. Bu QR kodu okuyarak kurulum asistanına telefonunuz üzerinden ya da mobil cihazınız üzerinden hızlı bir şekilde bağlantı sağlayarak kurulumlarını çok rahat bir şekilde gerçekleştirebiliyorsunuz. Kurulum deyince kafanızda soru işareti olmasın. Zaten bahsettiğim gibi sistemin montajını yapıyorlar. Ücretsiz bir şekilde size kargoluyorlar. Aynı zamanda bazı arkadaşlar soruyor, abi sistemi montajcılar kutular falan, kutuları da birlikte size gönderiyorlar. Yani aldığınız ürün Gigabyte Türkiye garantisi altında ve parçaların kendi ithalatçı garantisi altında oluyor. Siz geldiği zaman sistemin ekran kartını takıyorsunuz. Tabii ki buradaki QR kod ya da broşürden yardım alarak daha sonrasında arkadaşlar yapmanız gereken şey uygulamalarınızı, oyunlarınızı kurup hazır bir şekilde kullanmaya başlamak. Şimdi gelelim önümdeki sisteme. Bahsetmiş olduğum gibi sistem bana tek koli şeklinde geldi. Geldiğinde ekran kartını çok Rahat bir şekilde profesyonellikten dolayı taktım. Şaka bir yana dediğim gibi amatör dahi olsanız kurulum kılavuzundan yararlanarak çok rahat bir şekilde siz de takabilirsiniz. Geldi, taktım, bağladım. Oyunlarını falan yükledim. Steam yükledim, işte Epic Games yükledim, Avatar yükledim, God of War Ragnarok yükledim. Sistem mükemmel bir şekilde çalışıyor. Böyle bir sistem alıyorsanız zaten öncelikle Full HD oyunculuk için tasarlanmış olduğunu düşünerek almanız gerekiyor. Yani eğer böyle bir sistem alacağım eksiğim ne derseniz arkadaşlar, evinizde bir monitör yoksa minimum 24 inç 144 Hz bir monitör böyle bir sistemi beslemek için yeterli olacaktır. Abi aldım işte evde eski monitör var, bütçem yetmiyor, ileride alırım derseniz evet kullanabilirsiniz, görüntü alabilirsiniz ama sistemin zevkini doya doya yaşayamazsınız. Benim size tavsiyem, eğer evinizde 24, 144 ya da daha üzeri bir monitör yoksa kesinlikle böyle bir sistemin yanına almanız gerekiyor arkadaşlar. Zaten İncehesap tarafı da özelleştirme noktasında bunu düşünerek özelleştirme ekranına ekliyor zaten. Sistemin yanında minimum da olsa bir indirimle alıyorsunuz. Şimdi hazır sistemlerde biliyorsunuz dolar aldı başını gitti. Firmalar mümkün mertebe verebildikleri zaten dip fiyata veriyorlar ama bazı reklam bütçeleriyle yapılan böyle ölüm kampanyaları, işte 100 adet, 200 adet, 500 adet vesaire diyorlar ama o kadar sattıkları meçhul. Böyle kampanyalar yüzünden sistemin normal satış rakamları falan böyle bir tık yukarılarda kalıyor. Aslında anlatamadım daha doğrusu. Bizim halkın gözünde
Ya bu sistemi bu fiyat etmez falan.
arkadaşlar böyle bir sisteme ihtiyacınız varsa ya sistemi boş verin. Buzdolabına ihtiyacım vardı. Gittim geçenlerde araştırdım. Piyasada 19.000 liraydı. X bir markada 18.000 liraya X bir buzdolabını buldum. Mecburen aldım. 18.000 lira bir buzdolabı için çok mu? Evet, normalde bana göre çok. Ama ülkenin geldiği ekonomik duruma da baktığınız zaman sizin sormanız gereken pahalı mı, ucuz mu vesaire modu değil. Bu her yerde zaten normal şartlarda bu fiyat. Sizin kendinizi sorgulamanız gerekiyor. Benim böyle bir sisteme ihtiyacım var mı? Böyle bir sistem için param var mı? Böyle bir sistem benim için zaruri mi? Bunlara bakmanız gerekiyor. Neyse, video öncesi gevezeliği gerçekten çok uzun tuttum ama durumlar maalesef ülkemizde şu anda bu şekilde. Şimdi gelelim önümdeki sistemin parçalarına arkadaşlar. Sistemin dediğim gibi değişmezse ismi haqqus olarak kalacak. Sistemde işlemci tarafında Intel'in i3 13100F isimli işlemcisi bulunuyor. Bu işlemci 4 çekirdek 8 yedekten oluşan bir işlemci. Temel hızda 3.4 GHz'de çalışırken Turbo Boost ile gerektiği durumlarda 4.5 GHz'e kadar kendini boostlayabiliyor. Bu işlemci Tray arkadaşlar. Tray ne demek? Firmalara toplu bir şekilde gelen işlemciler. Normalde satıcı firmalar bu işlemcileri stok fan genelde sağlıyorlar ama İncehesap bu noktada bizi düşünerek arkadaşlar 95 santimlik Nebula fan koymuş. Buna da normal şartlarda döneceğim. Bu işlemcinin 12 MB'lık bir L3 ön belleği bulunuyor. Aynı zamanda 58 Watt gibi düşük bir TDP ile geliyor. Özelleştirme tarafına girerek arkadaşlar isterseniz 1000 liraya yakın bir fark verip 14. neslin i3'üne de ekstradan geçebilirsiniz. Sistemin anakart tarafına geldiğim zaman önümde de görmüş olduğunuz gibi Gigabyte markasının H610M LGA 1700 soket yapılı 12. nesil, 13. ve 14. nesile destek veren Micro ATX anakartını görüyoruz. Bu anakartın üzerinde iki tane RAM slotu bulunuyor. Her slota 32 GB artı 32 GB olmak üzere 64 GB'a kadar RAM bağlantısı sağlayabiliyorsunuz ve bu RAM'lere 3200 MHz'e kadar hız aşırtmaya imkan sağlıyor. PCI slotunda PCI 4.0'a destek veriyor. Bir adet NVMe M.2 slotu bulunuyor. Maalesef ki PCI 3.0 hızında çalışıyor. Anakartın arka çıkışlarına baktığımız zaman onboard yuvasında bir tane HDMI dahili görüntü çıkışı görürken 4 tane USB 2.0, 2 tane USB 3.2 Gen 1 portu bulunuyor. Aynı zamanda Gigabit Ethernet'e destek veren LAN portu, HD sese destek veren 3.5 mm'lik kulaklık ve AUX portları bulunuyor. Sistemin ekran kartı tarafına geldiğimiz zaman yine Gigabyte markasını görüyoruz. Gigabyte markasının GeForce RTX 4060 WindForce isimli modeli sistemimizde bize eşlik ediyor. Bu ekran kartının 8 GB'lık GDDR6 video belleği bulunuyor. 128 bit veri yoluna sahip ekran kartı, aynı zamanda DLSS 3, Reflex, Frame Generation gibi teknolojileri de içerisinde barındırıyor. Bu teknolojileri oyun oynarken özellikle ben çok kullanıyorum. DLSS 3, 3.5 destekleyen oyunlarda DLSS'i aktif ederek görüntülerde herhangi bir yırtılma, bozulma olmadan çok rahat bir şekilde FPS'imi artıran bir teknoloji. Tabii ki bunun yanında Frame Generation var. Oyundaki çözünürlüğünüzü belli bir noktaya kadar simüle edip araya yapay zeka sayesinde sanal kareler oluşturarak FPS'inizi 2, bazı oyunlarda neredeyse 3'e kadar katlıyor. Aynı zamanda Nvidia'nın Reflex teknolojilerini kullanarak benim gibi Valorant, CS tarzı oyunlar oynuyorsanız rakibinize göre bir adım daha öne çıkıyorsunuz. Çünkü Reflex teknolojisiyle pinginizi, MS'inizi, mouse'unuza bastığınız noktada karşıya iletilecek zamana kadar hepsini Reflex teknolojisi ayarlıyor ve bahsetmiş olduğum gibi rakibinize göre size rekabetçi oyunlarda avantaj sağlayan bir teknoloji. Ekran kartı çift fanlı olarak geliyor. Soğutma tarafında en ağır oyunlarda bile 70 derecenin üzerine çıktığını görmedim. Aynı zamanda ekran kartının arkasında bir backplate bulunuyor. Bu metal backplate sayesinde ısı dağılımını düzgün bir şekilde ekran kartının yüzeyine dağıtarak bahsettiğim gibi yüksek çaplı AAA serisi oyunlarda bile ısınmayan bir performans sağlıyor. Ekran kartının arka görüntü çıkışlarında 2 tane HDMI, 2 tane DisplayPort bulunuyor. Sistemin RAM tarafına geldiğimiz zaman Patriot Viper serisi 2x8 16 GB GN16 tepki hızında 3200 MHz frekans hızında RAM'leri görüyoruz. Bu RAM'lerde herhangi bir RGB bulunmuyor. Fakat üzerinde metal soğutma bloklarıyla gerçekten güzel işler yapıyor. Sistemin depolama tarafına geldiğimiz zaman James Duncan markasının 512 GB'lık PCI 3.0 NVMe M.2 SSD'sini görüyoruz. Bu M.2 SSD 2000 MB bölü saniye okuma, 1500 MB bölü saniye yazma değeri verdiğini söylüyor. Benim yapmış olduğum gerçek değerleri şuraya bırakıyorum arkadaşlar. Siz değerlendirirsiniz. Sistemin kasa ve PSU tarafına geldiğimiz zaman GamePower markasının Aura isimli kasasını ilk defa hazır sistemlerde görüyorum. Normalde ilk geldiği zaman öndeki fanlarını RGB sandım. Daha doğrusu adreslenebilir RGB fanlar sandım. Dedim ya keşke şuraya da koysalarmış. Kasaya dikkatli baktığımda ön taraftaki fanlar da RGB değil? Hakkuş abi nasıl böyle RGB yanıyor? Arkadaşlar arka tarafına bir tane LED şerit atmışlar. Kasanın 120 mm'lik fanları da bembeyaz şekilde tasarlanmış. Oradan ışık vurduğu zaman sanki fanlar RGB'ymiş gibi bir izlenim veriyor. Çünkü ben de bunu üstündeki LED tuşuna basarken bir animasyonda anladım. İlk defa böyle fan animasyonları yukarıdan aşağı doğru şekilleniyordu. Bana da garip bir durum olarak geldi. Dedim bunda bir şey var. Arkadan bakınca arkada LED şerit olduğunu anladım. Ve fanlara baktığımda beyaz tasarlanmış olarak gördüm. Aslında adreslenebilir RGB'li kasa olarak geçiyor. Kasanın ön tarafına baktığımız zaman zaten mesh bir yapıda hava alıyor. Serin bir şekilde çalışıyor. Üst tarafında mıknatıslı toz filtresi bulunuyor. Sıvı soğutucu kurulumuna uygun bir kasa. Yan tarafı temperli camdan oluşuyor. Arka tarafı alüminyum. Üst tarafında açma kapama ışıkları değiştirebileceğiniz bir LED buton bulunuyor. Toplamda ben saydım 10 tane falan efektle birlikte renk var. Yani 5 tane falan renk var. Birkaç tane de böyle animasyon var. Bir tane USB 3.0 var. 2 tane USB 2.0 var. Kulaklık ve mikrofon bağlayabileceğiniz 2 tane de 3.5 mm'lik jack bulunuyor. Kasanın içerisinde yine GamePower markasının GP550 isimli PSU'su bulunuyor. 550 Watt 80 Plus sertifikalı bir PSU. Bu sistemi beslemeye gayet yeterli. Ve arkadaşlar dediğim gibi stok fan yerine GamePower'ın Nebula zaten üstünde de görüyorsunuz RGB aydınlatmalı. Daha doğrusu bunun RGB'sini siz değiştiremiyorsunuz ya da kapatamıyorsunuz. Sürekli yanıyor. 95 mm'lik LGA 1700 soket yapısına destek veren ekstra bir soğutucu içerisinde stok fan yerine geliyor ve sistemi biraz daha şirinleştiriyor. Sistemin parçaları bu şekildeydi. Bu soğutucu Intel i3 13100F'i soğutmaya yetiyor. En ağır oyunlarda bile Valorant'ta vesairede zaten oyun testlerini ben yaptım. Siz de göreceksiniz. Gayet yeterli geliyor. Gigabyte parçalarından oluşan güzel hazır bir sistem. Dediğim gibi ismi değişmezse haqqus olacak inşallah. Şimdi merak eden arkadaşlar için sizleri oyun testlerine gönderiyorum. Bir bakın, değerlendirin. Sistemle alakalı yorumlarınızı da aşağı yorumlar kısmında belirtmeyi unutmayın. Haydi izleyin, sonra finale. Evet arkadaşlar, Gigabyte sistemimizdeki ilk oyunumuz Ghost of Tsushima, Tsushima artık nasıl okunuyorsa bir türlü okuyamıyorum. Öncelikle ekran ayarlar kısmını şöyle bir göstereceğim. Full screen 1920 1080, dikey eşitleme kapalı, upscale metot kapalı, yani DLSS'imiz kapalı ve bu noktada bakın frame generation'ımız da kapalı. Yani şu an sistemden alabileceğimiz maksimum ham performansı şu anda alıyoruz. Değerleri görebilmeniz için bu köşeye arkadaşlar MSI'nin Afterburn uygulamasını kurdum ve kendime göre kişiselleştirdim. Ekran kartım RTX 4060 şu anda %99'unu kullanıyor ve 70 derecelik bir sıcaklık var. 110 Watt'lık tüketim var. 6 GB'da bir video belleği kullanıyor. İşlemci tarafına geldiğimiz zaman %44'lük bir işlemciye 30 Watt'lık bir tüketim. 63-64 derecelik bir sıcaklık var. Yine GamePower'ın soğutucusuyla birlikte fan hızı %67'lerde, 4.3 GHz hızında işlemcimiz çalışıyor. RAM tarafına geldiğimiz zaman da ortalama 8 GB'lık bir RAM kullanım var ve aldığım FPS 90'larda falan. Şöyle bir oyuna girdim arkadaşlar. FPS'i bir takip edin. Ben burada bu oyunun da sevmediğim noktaları, buradaki sinematikleri maalesef atlayamıyoruz arkadaşlar. Mecbur izlemek zorundayız. Evet, şu an savaş zamanı. FPS'lere bir bakın. Hangi adama saldıracağız? Şuna saldıralım. Şuna hop.
Şuna vur. Sonra buna vur. Şu an ne alıyoruz? 79-80 civarlarındayız. Durduruyorum. Display tarafına geliyorum arkadaşlar. Upscale metodu DLSS yapıp uygula diyorum. Geri tekrar oyunuma dönüyorum. FPS'imde çok bir değişiklik olmadı. Yine 82, 83, 85. Durduruyorum. Yine display tarafından bu sefer en alttan bakın Frame Generation'ım kapalıydı. Şimdi Frame Generation'ı açıp uygula diyorum. Ve evet, video başında anlattığımız olay şu anda gerçekleşti arkadaşlar. Frame Generation'la birlikte ve DLSS ile birlikte 135 FPS'lere kadar çıktık. Ne alıyorduk? 80, 85 alıyorduk. Şu anda 135 FPS'lerde Ghost of Tsushima'yı çok rahat bir şekilde oynayabiliyoruz. Savaş alanında bakalım düşecek mi? 126, 125, hop. Oo, bayağı bir böyle mouse'u çevire çevire oynadım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar DLSS'in ve Frame Generation'ın bu noktada önemini anlıyoruz. Oyun gerçekten çok güzel, oynamanızı tavsiye ederim. AAA serisi oyunlarda özellikle DLSS ve Frame Generation gerçekten çok işe yarıyor. Şimdi isterseniz başka bir AAA oyun deneyelim. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunumuz God of War Ragnarok. Yeni çıkan bir oyun. Yeni çıkan oyunlarla DLSS ve Frame Generation teknolojisini kullanmayı gerçekten seviyorum. Bu teknolojileri bize mümkün mertebe en güncel haliyle yansıtıyorlar. Şu anda oyunun ham performansı. Öncelikle grafikler tarafını şöyle bir göstereyim. Ekran kartımız 4060, tam ekran 1920 1080 çözünürlükteyiz. Dikey eşitlememiz kapalı. Kare oluşturma bu noktada kapalı. Refleksimiz açık. Ölçeklendirme, zamansal kenar yumuşatma, yani oyunun kendi ölçeklendirmesi. Hazır ayarlara geldiğimiz zaman da ayarların ultra olduğunu görüyorsunuz. Şöyle bir oyuna döneceğim arkadaşlar. Ekran kartına bir bakın arkadaşlar. Şu anda 6 GB civarında bir RAM kullanıyor. 70 derecelik bir sıcaklık var. Ekran kartının %99'unu kullanıyor. 113 Watt. İşlemci tarafında 4.3 GHz, %40 kullanım, 65 derece, 31 Watt gibi bir güç tüketim var. RAM tarafında da 11.5 GB bir RAM kullanım var. Aldığımız FPS 82, 87, 85. Şimdi oyunu durduruyorum. Oyunun zaten normalde en baş tarafları. Şöyle bir durduralım arkadaşlar. Şimdi zamansal kenar yumuşatmayı öncelikle DLSS moduna alalım. Kalite tarafında da kalite yapalım. Bakın bu noktada 102 VRAM kullanım vardı. %102 civarında VRAM kullanım vardı. %97'ye düştü ve FPS'imiz 85'ten 123'e falan çıktı arkadaşlar. Yani sistemi AAA serisi oyunda ultra ayarlarda bir nebze de olsa rahatlattık gibi bir durum söz konusu. Şu anda çok akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Nereye gideceğimi ben de çok kestiremiyorum. Şuradan aşağı ineceğim. En son bizim oğlan kurt gömmeye gitmişti. Şurada bir kurdumuz var. Yani o noktada aldığımız FPS 80'di. Şu an 120'lere, 100'lere, 95'lere. Yani normalde DLSS açmadığım halinden daha da arttı arkadaşlar. Yine durduracağım. Hatta şöyle yapalım. Şu mağaraya doğru bir işaret falan var. Şöyle gidebiliyor muyuz? Evet, gidebiliyoruz. Şuradan bir girelim. Şu an aldığım FPS 92, 93. İçeri doğru giriyorum. Evet, Şu an içeri girdik ve oyun tamamen şu anda başladı. 111, 112, 110. İşlemci kullanımında bir %10'luk 15'lik bir artış var. Gene geldik buraya. Evet. Çok güzel. Tam istediğim şey oldu ve saldırı başladı arkadaşlar. Hop. Hemen şuna bir 108 başka var mı? Evet, gelenler var. 111. Durduruyorum. Ayarlar diyorum. Grafikler. Bakın bu noktada kare oluşturma yani frame generation. Bu noktada AMD FSR diye oyun bize sunuyor. Döndüm arkadaşlar. 114, 115, 116. Herhangi bir ekstra bir değişiklik olmadı. Normalde Frame Generation'da ben daha fazla bir FPS artışı bekliyordum ama DLSS tarafında beklediğim kadar bir FPS artışı oldu ama kare oluşturmada nedense beklediğim kadar bir FPS artışı olmadı. Hatta biraz düştü gibi. Durduracağım. Kare oluşturmayı geri kapatıyorum. Evet, 113, 94, 90. Şu an alabildiğim maksimum ultra ayarlarda FPS, DLSS açık kalite modundayken gayet güzel bir şekilde oynuyorum. Bu arada oyun efsane arkadaşlar. Oynamanızı kesinlikle ama kesinlikle tavsiye ediyorum. Bu tarz bir AAA oyunu ultra ayarlarda böyle oynamak gerçekten çok güzel. Büyük olasılıkla bu oyunu ben bitiririm arkadaşlar. Neyse, fazla uzatmayalım. Başka bir AAA oyuna bakalım. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki oyunumuz yine yeni oyunlardan bir tanesi Avatar arkadaşlar. Şu anda değerleri göstermeden önce bir durduracağım. Ayarlar, grafik tarafına geleceğim arkadaşlar. Grafik quality high diyor. Ultrası da var normal şartlarda ama video belleğimi biraz zorluyor gördüğüm kadarıyla. Yine de ultra ayarları alıp uygula diyeceğim. Video tarafına geldiğim zaman da 1920 1080 çözünürlük, 144 Hz zaten monitörümün yenileme hızı. Upscale metot Nvidia DLSS'te arkadaşlar. Scale quality yani DLSS quality'si kaliteye getiriyorum ve uygula diyorum. Evet diyorum. Geri tekrar oyuna dönüş yapıyorum. Şu anda 60 FPS, 59 FPS'lerde çok rahat bir şekilde oyunu oynatıyor bana. Yer yer düşüyor bakın, 55, 40'a düştü bir ara. Şu anda %98, %99'luk bir grafik kartı kullanım var. 7.5 GB video belleği kullanıyor. Ekran kartımın sıcaklığı 72 derece, 124 Watt civarında bir güç tüketimi var. İşlemci tarafına geldiğim zaman da 4.3 GHz %50 bir işlemci kullanımı var. 61 derecelik sıcaklık var. 28 derecede işlemcimiz sıcaklığı var. 14 GB'lık bir RAM kullanımı var. 61, 62 FPS, 55'e düşüyor yer yer. Tabi bunda arkadaşlar çok ağır grafikleri olan bir oyun olduğu için su kalitesi vesaire normalde ultra ayarlarda oynamam gerekiyor. Bir tık da high ayarlara düşürmem gerekiyor. Tabi ben bu noktada biraz böyle DLSS falan açtığım için otomatikman custom ayarlara döndü. Aslında normalde ultra ayarlardaydı. Az önce high ayarlara aldım arkadaşlar. Bakın şu anda FPS'im bir noktada olsa arttı. 78, 68. Az önce 70'leri, 79, 80'leri falan hiç görmüyordum. Şu anda bakın 75 FPS'lerde çok rahat bir şekilde oynuyorum. Bazen biriyle konuşurken işte FPS'i sıcaklıkla falan telaffuz ettiğim oluyor. Kusura bakmayın arkadaşlar. Yanlış anlaşılmaya mahal vermeyelim. Şu anda Avatar'da high ayarlarda 1920 1080'de 84, 70, 80, 84 ortalama oynuyorum, takılıyorum. Şuradan düşsem ölmem herhalde. Evet, gördüğünüz gibi arkadaşlar AAA serisi oyunlarda DLSS'in, Frame Generation'ın gerçekten önemi büyük ama bazı oyunlar FSR3 odaklı tasarlandığı için, mesela bu oyunda da yine FSR3 odaklı tasarlandığı için bu oyunda normalde Frame Generation kullanmıyorum arkadaşlar. Şu anda DLSS aktif bir şekilde 83, 86 gördüğünüz ayarlarda çok rahat bir şekilde 80-90 FPS'lerde bu oyunu sistem oynatmaya yeterli geliyor. Gayet de güzel bir oyun arkadaşlar. Buna da taktım kafayı ama tabii God of War çıktığı için şu anda normal şartlarda God of War'da takılacağım. Bu oyun da listemde bitirmem gerekenlerin listesinde ama çok büyük bir açık dünya oyunu olduğu için de bitirmesi kolay bir oyun gerçekten değil. Bir yerden bir yere gitmek gerçekten ızdırap. Şelalenin içine dalalım. Evet, gördüğünüz gibi 73-74 FPS'lerde takılıyoruz Avatar'da. Gayet güzel. AAA serisi oyunları rahatlıkla sistem oynatabiliyor. Şimdi isterseniz biraz da rekabetçi oyun deneyelim. Evet arkadaşlar, sistemdeki bir sonraki ve son oyunum tabii ki rekabetçi olarak Valorant arkadaşlar. Şu anda ölüm kalım maçına girdim. Şuraya bir duracağım. Öncelikle size bir görüntü tarafını göstereyim. Tam ekran 1920 1080. Kısıtlamalar kapalı. Grafik kalitesi tarafında da durduruyorum. Buradan bakabilirsiniz. Her şey açık. Sadece netliği artır ve deneysel keskinleştirme kapalı arkadaşlar. Bunu da 8x'te oynuyorum ben. Normalde sizin için 16x alayım arkadaşlar. Evet, şu anda sistemimizde normal şartlarda aslında grafikten daha ziyade işlemci tarafına bakan bir oyunla oynuyoruz arkadaşlar ve aldığımız FPS 200, 300. Hop, ah be, öldüremedim. Claw'a bak, kaç kişi öldürmüş. Evet, şu anda oyunda akıyorum arkadaşlar. Bu arada az önce arkadaşlar monitörüm kendi kendine 60 Hz'e sabitlemiş. O yüzden böyle bir oyunda kasma gibi bir şey hissettim. Hemen anladım neyden olduğunu. Monitörümün herzi düşmüştü. Şu anda geri 143-144'e çıkarttım. Yani 143 dememdeki sebep o otomatikman 143 küsür yakalıyor. Ondan dolayı öyle söyledim. Siz soldan arkadaşlar takip edin. Lan nasıl vuramadım ben onu ya? 280 güzel FPS. Ah be, bıçağla böyle eline gidersen olacağı odur. Şuradan adam geliyor mu? Evet bak orada. Hop hop hop. Sen ne yapıyorsun burada lan? Dingil. İkiz dingiller. Hop. Ben vurdum. Hop hop. Babacım bir durun ya. Şunu alalım. Ne olur ne olmaz. Hop. Oo, iyi taradı kafayı. Bu arada bakın 37-38 ping alıyorum. Bu noktada aslında 37-38 ping gerçekten yüksek, kablosuz falan bağlanıldığı için, ama Nvidia refleksi bu noktada devreye giriyor. Rekabetçi oyunlarda özellikle bayağı bir ping oranınızı sabitliyor kablosuz da olsa. Bu sayede Valorant gibi oyunlarda rahatlıkla oynayabiliyorsunuz. Yalova'dayken 9 pingle falan oynuyordum. Reflekse falan ihtiyacım yoktu. Şimdi ama 38 pinglere falan Maraş'a gelince 38 pinglere çıktık. Otomatikman refleksin de faydası oluyor arkadaşlar. Evet, Valorant 270-280 FPS'te 13100F'in avantajı ama ben nasıl öldüremedim onu ya? Çaldılar benden hop. Üf. Bak birini ben öldürdüm, biri de geldi beni öldürdü. Bak bak bana bakıyor. Lan nasıl kafaya vuruyorum ölmüyor ya.
Oo, Jet'i de duvardan öldürdük. Evet, Valorant bu şekildeydi arkadaşlar. Haydi finale. Evet arkadaşlar, sistemin oyun ve performans testlerini izlediniz. Elimden geldiği kadar hem sistemi size şeffaf bir şekilde anlatmaya çalıştım, hem de hazır sistem aldığınızda başınıza neler gelecek bunlara değinmeye çalıştım. Daha detaylı böyle aldığımda tam ne olacak, ne yapmam gerekiyor diyen arkadaşlar varsa şuraya bir kart bırakacağım. Oradaki videoyu da kesinlikle gidin izleyin. Size kesinlikle çok faydası olacağını düşünüyorum. Sizin de böyle İncehesap'ın sitesinde incelememi istediğiniz sistemler, parçalar, ekipmanlar varsa arkadaşlar aşağı yorumlar kısmında İncehesap'ı da etiketleyerek belirtmeyi unutmayın. Ürünün linkini aşağı açıklamalar kısmına bırakacağım. Merak eden arkadaşlar oradan girip ürünü hem inceleyebilir, satın alabilir. Görüşlerini de yorumlar kısmında bizlerle paylaşabilir. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, paylaşmayı, kanalıma abone olarak bana destek vermeyi unutmayın. Bir sonraki videomda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın arkadaşlar.